Zafer ve arkadaşlarıyla hemen konuşmam lazım.
Arka yoldaki kapıda sadece iki gözcü var. Christina, adamların ilgisini çekerken Stavro ile Costa yaklaşıp yolu açacaklar. Siz yol açılır açılmaz hemen kamyoneti sondaki ambarın önüne çekip yükleyeceksiniz. Ambarın anahtarları burada. Stavro ile Costa ön kapıdakilerin de işini bitirdikten sonra yardıma gelecekler. Bill'le Tom'a yol kavşağında sizi bekleyecek. Malı hemen yükleyin. Ben de Amerikan karasularına girer girmez gemiyi basmaları için sahil korumaya ihbar edeceğim. O polis her an başımıza bela açabilir. Hadi çabuk olun, hadi. Hadi. Alo, alo, alo. Akrep Kobra'yı arıyor. Akrep Kobra'yı arıyor.
Delil gerek bana. O ambardaki maldan bir kutu ele geçirsek yeter.
İstersen bütün ambarı boşaltırız senin için Metin abi. Gözcülerin hepsi bizim arkadaş.
Sağ ol. Adamlar uyanmadan bitirmeliyiz bu işi.
Tabii.
Geceyi bekleseydiniz, ya bir gören olursa?
Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Hadi çocuklar.
Hadi Osman.
Lastiğim patladı, yardım edebilir misiniz bana acaba? Kriko bagajda.
Peki.
Dikkat, gelen var!
Metin abi. Bizden evvel davranmış o satılmış köpekler. Hiçbirini sağ koyma onların, hiçbirini. Hepimiz için.
Zafer! Zafer!